Biz var ya ben 63 yaşındayım.
İyi misin oğlum? Allah sağlık versin.
Ben her zaman ölüme hazırım senin yanında.
Allah korusun.
Ha? Ben bu kadar diyorum ha.
Beraber canlı canlı diri diri beraber.
Ben ölüme mayına basmaya hazırım, mayına.
Allah korusun. Allah korusun seni.
Hadi Allah işini rast getirsin.
Sağ ol. Abi ben, ablacığım ben hep yerdeyim.
Ay sen çok güzelsin.
Sağ ol anne. Ellerinizden öperim. Sağ ol.
Kurban olurum, sen iyi ol da.
Sağ ol.
Başkanım sizi Çorum'da buldum, burada da buldum. Bak resimini çekelim başkanım.
Kolay gelsin.
İmamoğlu başkanım.
Gel.
Bir dakika başkanım, ben de geçeyim.
Tamam. Bak bana bak. Ha.
Gel, hoş geldin yavrum.
Sağ ol.
Oo, seni başkan istiyor.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Tamam.
9 milyar maaş alıyorum. 2,
Yazık. Sana o maaşı layık görenler utansın.
3 tane öksüzüm var, onları görüyorum ha.
Onlara yardımcı oluruz.
Kuzum kurban olayım seni verene.
Tamam anneciğim. Sağ ol anne.
Oo.
Sağ ol anne.
İnşallah başkan, başkan.
Sağ ol. Onur duydum. Buyurun.
Tamam bak, kaç defa çekineceksiniz?
Sağ ol.
Başkanım.
Görüşürüz.
Başkanım.
Devam edelim.
Başkanım.
Hayırlı işlerin olsun. Şeref duydum. Sağ ol. Sağ ol. Bereketli olsun işleriniz. Sağ ol.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol, var ol.
Ayaklarına sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Başkanım.
Kolay gelsin.
Başkanım.
Tamam. Biraz da o tarafa selam verelim başkanım. Gel. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Pazarlar. Güzel olsun gününüz. Merhaba, Allah bağışlasın. Hayırlı olsun işleriniz. İşlerinizde başı iyi olacağız. Beraber iyi olacağız kardeşim. Hayırlı işler. Kazancınız güzel olsun. Bereketli olsun pazarınız. Sağ ol kardeşim. Teşekkürler. Sağ ol. Sağ ol. Merhaba. Sağ ol ablacığım.
Bir ricam bir rakı çekebilir miyiz?
Sağ ol ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Bir ricam
Sağ ol ablacığım. Evet.
Bir ricam bir rakı çekebilir
Ne yapıyorsun? Teşekkürler. Sağ ol abla.
Merhaba başkanım, senin için ta evden geldim.
Ailenize selam babamız. Sağ ol.
Bari Allah yolunu açık etsin inşallah.
Sağ ol. Sağ ol. Hoş geldin.
Başkanım bir şey diyeceğim sana.
Söyle.
Başkanım nasılsınız?
Sen de iyi misin oğlum?
Biz var ya ben 63 yaşındayım.
Allah sağlık versin.
Ben her zaman ölüme hazırım senin yanında.
Allah korusun.
Ha? Ben bu kadar diyorum ha.
Beraber canlı canlı diri diri beraber.
Ben ölüme mayına basmaya hazırım, mayına.
Allah korusun.
Başkanım fotoğraf
Allah korusun seni.
Hadi Allah işini rast
Sağ
çekebilir miyiz?
getirsin.
ol amcacığım.
Fotoğraf.
Gel abi.
Hakan bizi çek. Başkanım Hamdi bizim mahallemizin.
Allah bağışlasın. Sağ ol.
Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Sağ ol. Sen de güzel adam.
Başkanım.
Derslerinde güzel ol, tamam mı?
Tamam.
Alıştın mı?
Hadi bakalım. Tamam hadi.
Başkanım Hamdi bizim mahallemizin.
Nasılsın? İyi misin?
Mahallemizin abisi.
Seni gördük, iyi olduk.
Kalırdı.
Aslan Hamdi.
Gel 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 orada gel.
Sağ ol ablacığım, sağ ol. Sağ ol bir tanem. Seninle, senin güzel yüreğinle. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Fıstık. Allah bağışlasın. Nasılsınız?
Merhaba başkanım.
Gel.
Ay başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs> Ay Allah razı olsun başkanım.
Sağ olun. İnşallah hep beraber daha iyi olacağız. Sağ ol. Sağ ol. Merhaba, merhaba. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Ver çeksin ver.
Allah bağışlasın.
Ver çeksin gel.
Merhaba. Pazarınız bereketli olsun. İyi günler ablacığım. Sağ ol.
Başkanım merhabalar.
Nasılsın dayıcığım? İyi misiniz?
İyiyim vallahi, size her gün televizyon izliyoruz.
Sağ ol. İnşallah layık oluruz.
İnşallah.
Sağ ol. Hadi bakalım. Şöyle bu tarafa da selam verelim. Eyvallah. Hayırlı işleriniz olsun.
Hoş geldiniz.
Bereketli olun. Merhaba kardeşim. Nasılsınız?
Çok seviyoruz sizi.
Sizlerle daha iyi olacağız inşallah.
Hoş geldin başkanım.
Allah hayırlı etsin.
İnşallah.
Hoş geldiniz.
Ama iş
Başkanım bir fotoğraf çekin.
Evet. İnşallah ekonomiye el atacağız, ona da. Ekonomiye de el atacağız. Ona da el atacağız. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Kolay gelsin. Başkanım.
O kadar yardımlarınızı alıyorum, bir anımız olsun.
Sağ ol. Ne demek, ne demek? Senin hakkın. Hakkın olanı alıyorsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Çok
Allah bağışlasın. Sağ ol. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldin. Bir saniye abi müsaade et de.
Tamam. Eyvallah.
Resim çekinin yavrum seninle.
Gel.
Bir ikimizin fotoğrafı abi.
Tamam, tamam. Gel.
Abi.
Bir daha çek. Bir daha çek. Ablacığım.
Başkanım bir resim çekeyim.
Abicim nasılsın? İyi misin?
Başkanım.
Sağ ol.
Başkanım hoş geldin.
Aramıza hoş geldin. Aramıza hoş geldin.
Ben hep aranızdayım zaten. Ben hep aranızdayım.
Başkanım hoş geldiniz.
Kardeşim hoş geldin. İyi günler.
Bir resim çekinebilir miyim?
Tabii ki.
Hasret.
Abi beni hatırladın mı? Yusuf ben, pazarcı.
Geç şu yana geç.
Ha, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Şu yana geç, şu yana.
Dersini de tutuyorsun herhalde.
Evet.
Ha, kaçtasın bu sene?
Bu sene lise 3 abi.
Aferin sana.
Sağ olasın.
Başarılar dilerim.
Hatırladın değil mi beni Ekrem abi?
Evet, evet, evet. Ama küçüktün biraz daha.
Evet.
Mutlu oldum seni gördüm. Hangi okuldasın?
Sağ ol abi. Ben deponun orada abi, Avcılar Firuzköy.
Tamam. Dikkat ediyorsun değil mi okuluna?
Evet abi.
Aferin oğlum.
Sağ olasın.
Başarılar dilerim sana. Hadi bakalım.
Sevgili başkanım hoş
Ablamıza çektik.
Başkanım hoş gelmişsin.
geldiniz Esenyurt'umuza. Hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım. İyiyim.
Nasılsınız? Sizi gördük daha mutlu olduk.
Sizin sağ ol. Teşekkür ederim.
Şöyle bir gelebilir misiniz?
Keşke herkes sizin gibi hakkıyla yapsın.
Başkan.
Keşke.
Sağ olun başkanım.
Keşke herkes sizin gibi olsa başkanım. Sağ olun.
Evet, sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanla bir resim çekinelim ya.
Allah iyilik versin.
Başkanım hoş gelmişsin. Razı olsun.
Daha iyi olacağız.
Allah peygamber razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah senden de razı olsun.
Sağ ol. Ailenize selam, saygı.
Cümlemize. Aleyküm selam. Benim başım üstüne.
Sağ ol.
Ben Ardahanlıyım.
Sağ ol. Onur duydum abi. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Başkanım bir resim.
İnşallah hep birlikte daha iyi olacağız. Sağ olun.
Bir müsaade edin. Şöyle başkanım ben çekiyorum.
Gel. Buyurun, buyurun.
Siz ablacığım siz de geçin.
Ya biz de şöyle bir resim çekinsek ya.
Sağ ol abim benim.
Şeref verdiniz.
Ezilmeyin.
Şeref duydum.
Halkın umudu sizde kalmış ha.
İnşallah layık olacağım. İnşallah layık olacağım.
Halkın umudu, halkın umudu.
İnşallah.
Halkın umudu.
Güzel kızım, nasılsın? Başarılar benim kızıma.
Böyle bir fotoğraf çekelim ya.
Bahtı açık olsun. Sağ ol. Çek abimizle.
Çek bu emeklinin.
Çek kızım, çek.
Emeklinin fotoğrafını çek.
Hayırlı işler kardeşim. İyi pazarlar dilerim. İyi pazarlar. Anneciğim sağ ol.
Kurban olayım sana.
Sağ ol anneciğim.
Allah senin işini rast getirsin.
<laughs> Sağ ol güzel annem.
Vallahi her zaman seviyorum seni.
Ne güzel, ne mutlu bana duanla.
Allah işini rast getirsin.
Sağ ol anneciğim benim.
Hadi. Hep biz seninle beraberiz.
Duanla inşallah. Sağ ol anneciğim.
Hadi Allah işini
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Başkanım. Ver bana.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Söyle abi.
Müsaade Gel kardeşim.
Hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah. Geçmiş olsun.
Resim mi çektireceksiniz?
Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldin.
Sağ ol kardeşim.
Kaldık orada ya.
Sevgiler, saygılar. Sağ olun. Hayırlı günler, iyi pazarlar, hayırlı işler. Başarılar. Bereketli olsun. Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Eyvallah. Eyvallah abicim, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gel.
Sağ ol abi.
Ezilme oğlum, dikkat et.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Sağ ol. Teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol. Merhaba.
Başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol. Abi nasılsın? Sağ ol. Sağ ol.
Sonuna kadar destekçiyiz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Gel oğlum, ezilirsin.
Anneciğim sağ estağfurullah, estağfurullah. Sağ ol.
Allah başımdan eksik etmesin.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol ablam.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım, sağ ol.
Allah işini rast getirsin.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol. Teşekkürler, sağ ol.
Amcacığım gel.
Sağ ol.
Gel amcam, kenara geç.
Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol. Sağ ol anneciğim, sağ ol abi. Sağ ol. Sağ ol anneciğim, sağ ol.
Ana.
Sağ ol anneciğim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oğlum kenara geç, ezilirsin.
Sağ ol, hep beraber.
Kenara geç yavrum.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım, sağ ol. Merhaba kardeşim.
Abi dikkat edelim.
Merhaba. Teşekkür ederim, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi önümüzü bir açalım lütfen.
Sağ ol ablacığım, hep beraber. Sağ ol. Sağ ol.
Başkanım buraya sahip çıkın.
Hiç endişen olmaz. Hiç gözümüz kulağımız gibi.
Buraya.
Hiç burayı biz çözeceğiz.
Başkanım sizden bir şey rica edeceğim.
Biz.
Bir şey rica edebilir miyim?
Güzel adam.
Başkanım sizi çok seviyoruz.
Çocuklar için çok uyuşturucu var.
Hakan.
Rica ederim.
Hakan. Merhaba güzel çocuklar. Merhaba, merhaba. Merhaba çocuklar. Sağ ol.
Başkanım benim kızım adalet bölümü mezunu 2 yıllık tam.
Tamam. Bir arkadaş bak notunu alsın bak. Notunu alsın. Güzel adamlar. Hadi bakalım.
Resim çekinebilir miyim?
Tabii.
Hoş geldiniz. Oğlumla bir fotoğrafımızı alalım.
Sağ ol.
Başkanım.
Her şey çok güzel olacak Allah'ın izniyle.
Tamam.
Eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım sizi Çorum'da buldum, burada da buldum.
<laughs>
Bak resim çekelim başkanım.
Kolay gelsin.
Başkanım şuraya bir bakalım.
Hayırlı işler. Tamam.
Oğlum kenara kenara bak.
Gel abla.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler. İyi pazarlar.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. İyi pazarlar. Sağ ol.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Fotoğraf çek.
Evet, kolay gelsin. Merhaba güzel kızlar. Nasılsınız? Dersler iyi mi?
İmamoğlu
Gel.
Bir dakika başkanım, ben de geçeyim.
Tamam.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Bizim aileydi benim.
Gel.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol anneciğim.
Tamam gel.
Sağ ol. İyi ki varsın. Sağ ol. Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kuzum benim.
Allah yardımcın olsun başkanım.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Hayırlı işler kardeşim. Sağ ol. Tamam. Gel başkanım.
Devam edelim gençler.
Tamam.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ ol bir tane. Sağ ol.
Yanındayız.
Hadi bakalım.
Başkanım fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii ki.
Bilecek seni görmek.
Merhaba kuzum, hoş gelmiş.
Çeker misiniz biriniz?
Nasılsın anacığım, iyi misin?
Vallahi daha iyi olacak inşallah.
İnşallah anneciğim, inşallah. İyi ki varsınız. Sağ ol. Dua et bize.
Dikkatli konuş, içeriye atılma.
Tamam, tamam anneciğim. Atılmayız.
Ben resim çekileceğim hadi.
Sağ ol, sağ ol abi. Nasılsın, iyi misin? Anneciğim nasılsın? Sağ ol. Sağ ol anneciğim.
Dikkat edin. Dikkat edin, dikkat edin.
Gel anneciğim, gel anneciğim, gel. Çek bakayım bizi yavrum.
Abla şöyle koyalım da bunu.
Benim için geldim.
Sağ ol anneciğim.
Tebrik ederim.
Sağ ol anneciğim.
Başarılar dilerim.
Birlikte.
İşin rast gelsin.
Sağ ol anneciğim. Duanla. Sağ ol.
İnşallah.
Sağ ol. Gel, gel kuzum. Gel kuzum. Hadi bakalım. Bak bana bak. Ha.
Başkanım bir fotoğraf çekin.
Resim çekinebilir miyim? Anam.
Sağ ol.
Fotoğrafımı çek, fotoğrafımı.
Fotoğrafı çek bakalım.
Fotoğrafımı çek yavrum.
Sağ ol.
Kurban olurum ben sana.
Tamam anne.
Ekrem abi.
Beni de çekebilir misin?
Tamam ver sen bana ablam gel başkanım.
Çekin, resim çekinebilir miyim?
Gel.
Sen nereye mi geldin?
Abi ben, ablacığım ben hep yerdeyim.
Çok özür diliyorum.
Ay sen çok güzelsin.
Hakkınızı helal edin ya.
Sağ ol anne. Ellerinizden öperim. Sağ ol.
Kurban olurum, sen iyi ol da.
Sağ ol. Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Devam edelim arkadaşlar.
Yemek amcacığım. Anneciğim öpersin.
Biraz hızlı devam edelim.
Ellerinizden öperim. Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım çay yaptık size.
Allah razı ama dernekler bekliyor.
Vallahi çayımızı içeceksiniz.
Çok ayıp olur vallahi. Ama çok ben dükkanın zaten pırlanta gibi ne işini göreceğiz?
Bir dükkanımızın içini gör o zaman.
En güzel yer burası.
Bir fotoğraf çekelim o zaman beraber.
Tamam.
Çek yardımcı olun.
İyi günler, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız?
Beylikdüzü'nden
Ne güzel, mutlu oldum. Güzel komşularım.
Ben daha önce görmüştüm sizi zaten.
Ne güzel.
Aynen.
Bütün aileye selamlar.
Sevgiler.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Başkanım.
Başkanım size güzel bir seylan çayı
Kurban olurum sana. İçmiş kabul et. Şimdi orada o kadar insan bekliyor ki ayıp etmeyeyim onlara.
Başka zaman
Hadi sağ olun.
Ha, bekle, çok seviyor. Her gün size dua ediyor.
Ellerinden öperim. Sağ olun.
Yemin ederim bak.
Selamımı iletin. Ellerinden öperim.
İyi ki başımızdasın.
Sizin de ellerinizden öperim. Sağ olun.
Başkanım bir resim.
İyi günler. Sağ olun. Anneciğim ellerinden öperim.
Resim almıştık seninle.
Sağ ol.
Tamam.
Kızım
Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Başkan bu kadar bu kadar
Sağ ol. Sağ ol.
benle resim almışsınız.
Fıstık nasılsın?
Kızım geldi.
Gel.
Göster rozeti. Hep saklıyor.
<laughs> Kurban olurum sana be.
Sağ olun başkanım.
Tamam. Tabii ki anneciğim. Şu annemiz de çek bize bakayım.
Teşekkür ederim başkanım. Pardon. Bir müsaade edelim başkanım.
Gel. Anne ne demek ya?
Seni seviyorum.
Gel anneciğim gel.
Ay uzaklardan geldim
Geçeceğiz, geçeceğiz.
Tamam gel anneciğim.
Mersin'den.
Hoş sefa geldin.
Gel.
Güzel annem.
Başarılar dilerim.
Sağ ol anne duanla.
Hep gönlüm seninle.
Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Başkanım dik dur. Sonuna kadar arkandayız.
Sağ olun. Hiç eğilmeyiz.
Aynen.
Ne demek?
Gel abi.
Hadi çek bakalım. Sağ olun. İyi olalım inşallah hep birlikte. İyi günler.
Yanınızdayız başkanım, yanınızdayız.
Sağ olun.
Annem
Tabii ki. Hadi bakalım fıstık.
ölürsem diyor mezarıma getirin diyor. Annem oğul yok, sizin resminiz var çerçevesinde.
Ay kurban olurum.
Vallahi inan ünitede sizin resminiz var. O kadar sizin hastası annem.
Sağ ol güzel kızım. Çok naziksiniz.
Gerçi hasta o kadar sizin böyle bağımlısı ki.
Sağ olun. Sağ ol. Demek. <laughs> Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Başkanım bir emekçi kardeş.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah abi.
Başkanım bir emekçi kardeş ola bir resime. Bir emekçi kardeşim ola bir resim alabilir miyim?
Tabii ki.
Vay vatana rahmet.
Eyvallah.
Çok sağ olasın.
Buyurun. Ha beraber. Ha.
Oğlum.
Ne güzel. Gelsene sen de böyle. Gülüm ya. Hadi be başarılar. Saygılar.
Teşekkür ederim.
İyiyim, siz de iyi misiniz? Sağ olun.
Ya başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok seviyoruz sizi.
Sağ olun, teşekkürler.
Bir fotoğraf.
Sağ olun.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Merhaba, çok memnun olduk.
Sağ olun. Abi iyi günler, saygılar.
Döneyim mi? Neyse bir dakika hocam, bir dakika.
İyi günler. Tabii ki.
Bir fotoğraf.
Tamam.
Unutmayın bizi.
Unutur muyuz?
Bakalım ya.
Unutanlara da hatırlatacağız, merak etmeyin.
Çekilebilir miyiz başkanım?
Unutanlara da hatırlatacağız.
Adalet unutmayın.
Eyvallah.
Seni seviyorum, seni öpüyorum.
Sağ ol abi.
Beni de çeksinler başkanım.
Sağ ol. Teşekkürler.
Başkanım başkanım.
Sağ ol. Tamam.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah, estağfurullah, sağ ol.
Teşekkürler başkanım. Başarılar.
Sağ ol.
Geçiyoruz. Yolunu açık eylesin.
Eyvallah.
Allah her zaman yardımcın olsun.
Allah razı olsun. Hep beraber inşallah. Sağ ol. Teşekkürler.
Yolunuz açık olsun başkanım.
Hep birlikte. Sağ ol. <laughs> Sana hayır denir mi? Sana hayır denir mi?
Hayır.
Sana hayır denir mi? Şu güzelliğe bak. Ay kurban olurum.
Deminden beri sizi bekliyorlar vallahi.
Bir daha bas.
Öğretmenim çekilmedi.
Dur. Dur, dur. Ver bana kızım. Ver bana kızım. Gel.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Evet.
Efendim buradayız. Buyurun.
Çektiniz mi?
Lütfen, lütfen, ne
Rica ederim.
Tamam.
olur. Sizi seviyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah harika.
Her zaman ben de istiyorum.
Kızlarımıza başarılar.
Lütfen ne olur yalvarırım.
Çok seviyoruz onları.
Ay çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok seviyoruz.
Teşekkürler.
Ay çok.
Hep beraber.
İnşallah bekliyoruz.
Çok naziksin.
Gerçekten bekliyoruz.
Sağ ol. Birlikte başaracağız.
İnşallah.
Nasılsınız?
Her şey yolunda gidecek. Biz size inanıyoruz.
İnşallah. Sağ olun. Layık olacağız.
Her şey için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Merhaba fıstık.
Daha önce de görüşmüştük başkanım.
Ne güzel. Kaça gidiyoruz?
8.
Benim kızımın bu seneki arkadaşlar, o da 8'e gidiyor. Çok heyecanlı. Sporda yapıyor musunuz? Vakit bulamıyoruz.
Ders çalışmaktan vaktimiz olmuyor.
Evet, o da öyle. Başarılar dilerim size. Çok güveniyoruz kızlarımıza.
Teşekkür ederiz başkanım.
Yanınızdayız sonuna kadar. Harika görünüyorsunuz. Hadi başarılar.
Başkanım kolay gelsin. Allah yardımcın olsun.
Sağ ol, var ol. Tabii. Nasılsınız? Sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun. Ablacığım iyi günler. Sağ olun. İyi günler. İyi günler. Sağ ol.
Sizi bu kadar gördüm.
Sağ ol ablacığım.
Ben rüyada mıyım?
Sağ ol.
Ayaklarım yerden kesildi. Hoş geldiniz mahallemize.
Bizim Sağlık Daire Başkanımız misafirimiz. Anneciğim benim. Ellerinden öperim seni.
Hoş geldiniz başkanım.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Bugün Küçükçekmece'de çok hayırlı, bereketli bir zaman dilimi geçirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Ve açıkçası güzel hizmetlerimizin el birliğiyle Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi ve ekip arkadaşlarıyla el ele omuz omuza attığımız güzel adımların, temellerin, işbirliklerinin toplumun hayatını güzelleştirmiş olmasını, güzelleştirecek olmasını yerinde görmek bizleri bugün gerçekten mutlu ve huzurlu kılmıştır. Hem Küçükçekmece Belediye Başkanımız Kemal Çebi'ye hem bizi burada bugün misafir eden Küçükçekmece'nin çok kıymetli hemşerilerimize, komşularımıza, hanımefendilere, beyefendilere, ilçe başkanımıza, sivil toplum kuruluşlarımızın, odalarımızın değerli başkan ve yöneticilerine, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Millet olabilmenin en önemli şartlarından birisi iyi günde, zor günde bir arada olabilme bilinci ve bunu bilmek, bunu hissetmek gerçekten millet olmamızın birinci şartı diyebilirim. Bu yönüyle sivil toplum kuruluşları, demokratik kurumlar, odalar bu duyguyu pekiştiren ve geliştiren hatlardır. Bu nedenle sizler gerçekten temsil etmiş olduğunuz kurum ve kuruluşlar adına çok değerlisiniz.
Birliğimiz ve bütünlüğümüz adına çok önemli sorumluluklar taşıyorsunuz. Bizlerin de sizlerden sağlıklı kanallarla, sağlıklı bilgi akışlarıyla faydalanmamız gerekir. Bu yönüyle birlikte olmanın keyfini yaşıyorum. Tabii özellikle bir olmanın, birlikte olabilmenin keyfini arttıracak yine bu güzel vatanda en önemli unsurlar eşitlik ve adalettir. Eşitlik duygusu çok özel bir duygudur. Teba olmaktan bu milletin kurtulması ve eşit olmasının sağlanmasının temeli 102 yıl önce Cumhuriyet'in kuruluşuyla ülkemize hediye edilmiş ve milletimizle buluşmuştur. Yani teba olmaktan çıkıp eşit bireyler olmak ve vatanın eşit hissedarı olma duygusunu bizlere Cumhuriyet kazandırmıştır. Cumhuriyeti de bize Mustafa Kemal Atatürk kazandırmıştır. Minnet duyuyoruz Atatürk'e. Bu yönüyle eşit olma duygusu, vatandaş olma duygusu, kadın erkek eşitliği, insanın geçmişine bakmaksızın, etnik kökenine bakmaksızın, inancına bakmaksızın.